Adnan Karayel hakkında teknik takip sonucu geldi Selim komiserim.
Ne buldun?
Vergi kayıtlarına göre mal varlığıyla kazancı arasında uyumsuzluk var.
Tamam, teşekkürler. Başkomiserim, yakaladık. Adnan'ın mal varlığı ile kazancı arasında çelişki var. Ben hemen Adnan ve tayfasını merkeze aldırıyorum.
İyi Selim. Arama emri çıkartıp her yeri didik didik edin.
Tamam. Siz sorguya katılacak mısınız?
Yarım saate kadar merkezdeyim. Bir adres sorgulaması yapalım. Dündar Elgin adına.
Emredersiniz başkomiserim.
Adnan Karayel'in evinde ve teknesinde eş zamanlı aramalar yapıldı. Teknede maktul Mehmet Ali Tuzcu'ya dair iz bulunamasa da, Zula amacıyla kullanılan gizli bir bölmeye rastlandı. Ama bölme boştu. Adnan'ın evinde ise gizlenmiş yüklü miktarda para ele geçirildi. Şahsın yasa dışı işlere karıştığı konusunda şüpheye yer yoktu.
Saatin bilgisini aldık başkomiserim. Hareket durduktan 44 saat sonra duruyormuş.
Olay yeri fotoğrafında kaçta durmuştu?
Saat 6:15'te.
Demek ki 20 Temmuz gecesi saat 8 ile 12 arasında öldürülmüş. İyi Zeynep.
Teşekkürler başkomiserim. Bir şey soracağım. Bu kurbanın bulunduğu yer mi?
Evet.
Demek ki kurban ayın 22'sinde saat 8 ile 12 arasında öldürülmüş ve buraya atılmış.
Başkomiserim, durumlar kötü.
Ne oldu?
Adnan, biz oradan ayrıldığımızda kayıplara karışmış.
Tayfasını merkeze aldınız mı?
Evet.
Onlar bilirler Adnan'ın yerini. Konuştururuz. Sen bu arada ekiplere eşkal bildir.
Başla.
Mert Oğuz, 20 yaşında, Adnan'ın tayfası.
Seninle Adnan hakkında biraz konuşalım istedik Mert. Adnan senin neyin oluyor?
Adnan Kaptan benim dayım. Ne olmuş ona?
Senin dayın kayıplara karışmış oğlum.
Ayrıca bolca parası varmış, balıkçılıktan kazandığı. Ama vergisini vermeyi unutmuş.
Şimdi bu iki anlama geliyor. Ya vergi kaçırıyor senin kaptanın ya da bu parayı kazanmak için yasa dışı işlemler yapıyor.
Ben bir şey bilmiyorum.
Ha, teknedeki Zula'yı bilmiyorsun yani.
Yok, bilmiyorum.
Bak, istediğin kadar bu odada kalabiliriz. Her şey sana bağlı. Konuşsana oğlum.
Adnan nerede oğlum?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun ya? Dayın değil mi oğlum bu senin?
Bilmiyorum ben bir şey.
Ya konuşsana çocuğum, neyi bilmiyorsun ya?
Bilmiyorum.
Adnan zaten sana iyi davranmazmış. Ömür boyu hapiste kalacaksın oğlum. Hapiste çürümen daha mı iyi olacak? Ha?
Konuşsana lan, nerede oğlum adam?
Dedim komiserim, bilmiyorum ya, bilmiyorum. Ne Adnan'ın kaçakçılık yaptığından haberim var ne de saklandığı yerden.
Ben hiç kaçakçılık demedim.
Hadi oğlum. Söyledin şimdi zaten. Hadi anlat gerisini. İtiraf ettiğin için cezan düşsün. Biz de savcıya iyi hal bildirelim.
Doğru. Adnan'ın yanında yaklaşık 3 yıldır çalışıyorum. Son 2 yıldır 2-3 ayda bir sefere çıktığımızda Türk karasularından ayrılıp Karadeniz'de bir Rus teknesiyle buluşuyoruz. Ne alıp verdiklerini vallahi bilmiyorum. Ama kaptan her zaman bir ya da iki balık kasasını kendi teknemize aktarıyor. Ardından da sefere devam ediyoruz. Limana dönünce de kimse soru sormasın diye kaptan herkese bir zarf dolusu para dağıtıyor. Ama vallahi tüm bildiğim bundan ibaret.
Buraya getirdiğiniz malları kime satıyordunuz?
Vallahi bilmiyorum komiserim.
Mert oğlum bak, olan oldu zaten. Doğruyu söyle.
Yemin ediyorum tanımıyorum. Bir iki kere gördüm zaten. Şöyle lüks bir arabaydı.
En son ne zaman gördün bu adamı?
3 hafta önce.
Peki Mehmet Ali işi neden bıraktı?
Bilmiyorum. Bildiğim tek şey o akşamüstü Mehmet Ali kaptanın yanına geldi.